Merhaba, ben İzzetin Çali, veteriner hekimim. 2021 yılında mezun oldum. 4 aydır Aydoğan Veteriner Kliniği'nde çalışıyorum. Gün içinde kliniğimizde zaten 3 grupta ayrılıyoruz. Yani 9-11, 11-7, 7-12. 7/24 açık bir klinik olduğumuz için mesai saatleri dışında da trafik kazaları, yüksekten düşme gibi durumlarda hayvanseverlerimiz yanındayız. Yani onlara yardım etmek, hayvanların refahını sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Büyük ve ferah bir kliniğe sahibiz. Gelen her türlü hastaya ev sahipliği yapmak durumundayız ki yapıyoruz da ve severek yapıyoruz, isteyerek yapıyoruz bu işi. Hasta sahipleriyle olan diyaloglarımız, dışarıda oturma alanlarımız, rahatça kahve içebileceğimiz, çay içebileceğimiz, sohbet edebileceğimiz alanlar. Bu gibi benzersiz özelliklere sahip bir klinik. Sizler için her zaman buradayız ve bütün hayvanseverleri bekliyoruz.